Merhaba sevgili arkadaşlar. Öncelikle hepiniz kanala hoş geldiniz. Bugün sizlerle Ekim ayında verdiğim arkadaşlar ucuz kalmış hisselerden birkaç tanesini göz atmak istiyorum. Bir tanesi var ki arkadaşlar %500 oranında kazandırmış ama öncelikle gelen yorumlardan bahsetmek istiyorum. Şunları söylüyorsunuz işte bize hisse verin, hisse danışmanlığı yapın, yatırım danışmanlığı. Arkadaşlar öncelikle bizim bunu yapmaya bir yetkimiz yok. Öyle söyleyeyim. Yani bir hisseyi de direkt söyleyip videoda direkt şu hisse diye de onu da söyleyemem. Çünkü bu SPK'cı yasak işlemler arkadaşlar. Ama bizler her ayın başında ucuz kalmış gördüğümüz, ucuz gördüğümüz hisseyi paylaşıyoruz. Hani onları arkadaşlar biraz direkt olarak takip edebilirsiniz. Her ay attığımız videoları. Çok fazla izlemiyorsunuz. İzlemedikten sonra da işte hisse istiyorsunuz. Bence videoları izlemeniz, abone olup bildirim butonuna basmanız arkadaşlar, sizin hemen o videolardan haberdar olmanız sizin için daha iyi olur diye düşünüyorum. Hani öbür türlüsünde sizlere o konuda bir yardımcı olamam. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Soruyorsunuz Telegram grubunuz var mı? İşte WhatsApp grubunuz var mı? Ben arkadaşlar hani Telegram grubum kesinlikle yok. Zaten Telegram biraz daha işin avcılık boyutu. WhatsApp grubumuz var güzel arkadaşlar ama ben orada hiçbir şekilde kendim şu hisseyi alın satın yatırım tavsiyesi vermiyorum. Lakin şöyle bir şey var ki benim bilgisayar mühendisi bir arkadaşımla yaptığımız bir yapay zeka robotumuz var arkadaşlar. Hani o robot bize en iyi aldığı sinyali söylüyor. En iyi aldığı sinyal de işte şu hissedir değildir diye. Ben kendimi öyle yapay zekanın verdiği hisselerde günlük trade yapıyorum. O da bist 100 içinde arkadaşlar. Yani o 100 tane hisse, o 101. hisse yok içinde. Yani yakın izleme pazarı yok, gözaltı pazarı yok. Hani öyle dandik hisseler şey yapmadık, ayarlamadık. Sadece bist 100 içindeki hisseleri ayarladık. Öncelikle onu söyleyeyim. Eğer katılmak isterseniz mail atabilirsiniz. Onun da eğer isterseniz arkadaşlar şeyini yapmayı düşünüyorum. Adını siz söyleyin. Günlük olarak alım satım yaparak bir hani yapıyor ya gençler challenge tarzı videolar, hani bir ay boyunca her gün kar mı olmuş zarar mı olmuş. Eğer o tarz bir video isterseniz arkadaşlar yorum kısmına yazabilirsiniz. Ben de her gün alım satım yaptığımda ne kadar kar var ne kadar zarar var, ne zaman başlamışız, başladığımız günden bitiş gününde bir ay boyunca yapalım. Bir ay sonunda kasamızdaki bakiyenin ne olduğunu görürsünüz siz de. Bakalım işe yarıyor muymuş, yaramıyor muymuş. Sizler de öyle test etmiş olursunuz. Hazırsınız. Asıl videonun konusuna geçelim arkadaşlar. Ucuzluk anlayışımızdan devam edelim. Karı ödem. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi videoyu açtım. Bu videoda holdingler kısmına ben bakacağım. Holdinglerden sonra arkadaşlar ne olduğunu beraber bakacağız. Ama isterseniz de siz de o videoda tek tek bakabilirsiniz ne olduğu ile ilgili. Tabii ki de her ucuz hisse arkadaşlar yükselecek diye bir şey yok. Ama şöyle bir şey vardır ki arkadaşlar temel analize göre Ucuz kalmışsa bir sorun vardır. Yani ya sektörel sorundur ya şirketsel bir sorundur. İyice araştırırsınız. Eğer şirkette öyle bir iflas riski yoksa, yöneticiler gerçekten basiretli bir iş adamı gibi davranıyorsa arkadaşlar, orada bir problem yoksa, sektörel bir sorun varsa sektöreldeki sorun geçici olabilir mi, kalıcı olabilir mi, bu süre ne kadar uzayabilir, onlara bakabilirsiniz. Eğer sorun da çok uzun, sizi yıllardır süründürmeyecek bir sorunsa illaki arkadaşlar kendi en azından defter değerine gelir. Yani kendi öz değerine gelir. Hani bu tarz videolar çekiyoruz zaten. Mesela bakın gösterelim şimdi.
Sermaye bölersiniz. Hisse yapayım, onu da göstereyim.
Bunları ben hızlıca geçeyim böyle.
Mesela aslında
Burada FK ile PDDD nasıl bulunur onu anlatıyorum. O isterseniz bakabilirsiniz. Videoyu çok uzatmayalım.
bakmak istiyorum. Mesela Anadolu Grup Holding defter değeri olarak iskontolu.
Bakın iskontolu demişiz. Anadolu Grup Holding 18.21'miş. Bakalım Anadolu Grup Holding ne olmuş arkadaşlar. Şuradaki fiyatı 18.21. Videodan da görebilirsiniz. Bakın arkadaşlar 28'lere kadar gelmiş. 18'den 28'e. Neredeyse ikiye katlamamış ama yarısını biraz geçmiş. %55 gibi bir kar bırakmış.
İskontolara geleceğim. Mesela Akdeniz Yatırım Holding biraz pahalıymış.
Ona pahalı demişiz.
3.35. 0.84 olan sektörde 3.35. O biraz pahalı. İskontolara gelelim. Enka İnşaat arkadaşlar sektöre göre neredeyse aynı.
Sektöre göre aynı demişiz mesela Enka İnşaat. Sektöre göre aynı demişiz. Ha, defter değerinin altında ama bakalım bir de sektöre göre ne olmuş Enka İnşaat. Mesela 6.82'ymiş o zaman. 7.33. Gördüğünüz gibi 7.39, 7.33 buralara kadar gitmiş. Nereden arkadaşlar? 6.82'den. Tabii çok çok da ucuz olmadığı için arkadaşlar anca o kadar yürümüş. Zaten videoda belirtmişim. Sektörü aynı demişim.
Birin aşağısında. GSD Holding 0.61 iskontolu arkadaşlar.
Bakın GSD Holding 2.08, biz ona iskontolu demişiz. GSD Holding hisse 2.39. Bakalım en yüksek geldiği nokta 2.46'lar. 2.08'den 2.46'ya neredeyse %40'lık bir kazanç sağlamış. Pardon. 2.06 2.46 2'nin %10'u 20 tabi. Ha, %20 özür diliyorum arkadaşlar. %20'lik bir kazanç sağlamış. %40 değil.
Hem kendisine göre hem de sektöre göre iskontolu. Ucuz yani. Koç Holding sektöre göre çok çok hafif yüksek ama genel itibariyle ucuz kalmış bir hisse
Koç Holding arkadaşlar sektöre göre biraz hafif yüksek demişiz ama genel olarak defterlerin altında demişiz. Bakalım 14.53'müş dediğimiz zaman. Bakın 14.53, 19.90. 20'leri görmüş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ne yapmış? 14'ten 20'ye 6 lira, 14.5, 15 diyelim 20, %33'lük, %35'lik bir kazanç sağlamış.
şirket.
NT Holding
Ne zaman arkadaşlar çekmişiz video? Eylül'de çekmişiz. Ekim, Kasım, Aralık 3 ay içinde. Hatta yani bu Ekim hisseleri Eylül'ün sonu, yani 2-2,5 ay.
Net Holding de arkadaşlar aynı şekilde iskontolu.
Bakın Net Holding'e iskontolu demişiz arkadaşlar. 2.37'ymiş. Bakın şimdi. NT Hol hisse 2.37'den 3.65'lere kadar görmüş arkadaşlar. Neredeyse %60'lık bir kar sağlamış Net Holding.
Sabancı Holding iskontolu ucuz yani ve de
Sabancı Holding'e ucuz demişler arkadaşlar. Sahol 7.86'ymış. Sahol'ü beraber kontrol edelim. 7.86 10 küsürlerde görüyorsunuz arkadaşlar. 7.86'dan 10.49, 10.60 yani 3 lira ortalama olarak %50 bir kazanç sağlamış.
arkadaşlar Yeşil Yatırım Holding ucuz iskontolu.
Bakın buraya tekrar açayım.
Ucuz kalmış bir hisse şirket. NT Holding'imiz Net Holding de arkadaşlar aynı Yatırım Holding ucuz iskontolu. Ucuz kalmış bir hisse şirket.
Burayı tekrar duyun diye açtım.
NT Holding'imiz Net Holding de arkadaşlar aynı şekilde iskontolu. Sabancı Holding iskontolu ucuz yani ve de arkadaşlar Yeşil Yatırım Holding ucuz iskontolu.
Yeşil Yatırım Holding'e ucuz demişiz arkadaşlar. Şimdi bakın Yeşil Yatırım Holding ucuz. Bir de bakalım Yeşil ne olmuş? Bizim fiyat 21.94. 22 deyin. Gördüğü zirve 98. 100 deyin arkadaşlar. 1 lira 75 kuruşa siz koyun. 21'den 100. Neredeyse 5'e katlamış arkadaşlar gördüğünüz gibi. Daha fazla videoyu uzatmamak için alt tarafta dediğim hisselere siz bakabilirsiniz. Tabii ki de hepsi gidecek bir şey yok. Hafif düşüşler olabilir. Düşüşler olabilir. Daha yüksek çıkışlar olabilir. Ama zaten ucuz arkadaşlar. Hani hisseyi biliyorsanız, şirketle ilgili bir problem yoksa, şirkete güveniyorsanız hani çok da büyük bir problem olacağını ben düşünmüyorum. Bir sorun vardır dediğim gibi, sektörel ya da şirketsel bir sorun vardır. O sorunlar geçtiği zaman da kendini aşabilir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar işte durum bu. Hani ben o biraz daha attığınız yorumlara ithafen bu videoyu çekmek istedim. Hani ben öyle bir hisseyi arkadaşlar şu hisse şu kadar gider, şu hisse bu olur demem. Benim anlayışım temel analizdir. Teknik analize de bakarız ama çok değildir. Asıl temel analiz üzerinden yürürüm ben. Hani öyle benden hisse istemeyin. Zaten yatırım danışmanlığı da yapmıyorum arkadaşlar. Dediğimiz gibi sadece bir WhatsApp'ta robot grubumuz var. Yapay zeka grubu. Onda da hisseleri ben vermiyorum. Dediğim gibi yine yatırım danışmanlığı ve SPK'cı yasak arkadaşlar bu işlemler. Benim öyle bir yetkim yok. O sadece benim arkadaşımla yaptığımız bir ürün, kodlama, şifreleme. O şifremin verdiği hisselerde ben günlük trade yapıyorum arkadaşlar. Hani bunu bist 100 içinde. Hani burada herhangi bir şekilde bir manipülatif atak falan yok. Hani böyle hisse verme, hisse pazarlama gibi bir durum yok. Dediğim gibi hani şey yapabilirsiniz. Ama eğer derseniz ki her ay ucuzluk videoları çekiyorum gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hani ucuz kalan hisseler konusunda hani izleyip araştırabilirsiniz. Yani atıyorum Sabancı Holding, Koç Holding görmüşsünüzdür. Ya ucuz kalmış. Aha,
Güvenilir de firmalar. Hani herkesin bildiği. Alırsınız arkadaşlar 2 ay içinde biri %35, biri %50 para kazandırmış. Yani 2 ayda %50. Az para değil. Ha tamam, Yeşil Yatırım Holding %500 kazandırmış. Hani ben onu bir kenara ayırıyorum. Tamam ama genel olarak mesela Anadolu Grubu Holding olsun %60, 18'den 28'lere gitmiş gördüğünüz gibi. Mesela evet Enka İnşaat çok gitmemiş. Zaten hepsinin öyle bir gidecek şey, biz falcılık yapmıyoruz burada arkadaşlar. İleride ne olur biz bunu bilemeyiz. Ama sadece dediğimiz gibi temel analiz olarak ucuz kalan hisseleri söyleyerek sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bu videoları izlerseniz, bildirimi açarsanız arkadaşlar ben kolay kolay para kaybedeceğinizi düşünmüyorum. Tabii ki de kayıplar olabilir. Bunu sakın unutmayın. Yani kar ve zarar kardeştir. Eğer siz bunu arkadaşlar kabullenemiyorsanız, ana paradan hiç eksilmesin diyorsanız o zaman borsa ve hisse senetleri sizin için yanlış bir yatırım aracıdır. Sizin yatırım aracınız arkadaşlar sabit getirili menkul kıymettir. Bu da nedir? Şirket bonoları olabilir. Kuvvetli bir şirketlerin bonoları olabilir. Düşük şirketlerin bonolarını almayın. Geri ödeyemeyebilir arkadaşlar. Devlet tahvilleri olabilir. Bankaya atacağınız arkadaşlar faiz gelir. Yani mevduatta atacağınız para olabilir. Bunlar sizin kolay kolay ana para eksilmeden üzerine sürekli bir faiz getirisi getirebilecek yatırım araçları. Ama siz diyorsanız ki ben borsaya gireceğim ama orada karı da alabilirsiniz, zarar da. Hani bu sizin tamamen bekleme durumunuza, ne kadar vadede işlem yapacağınızı, kafanızdaki süreye, yaşınıza, eğitiminize, bu her şey etkiler. Psikolojinize, hani her aldığınız yükselmeyecek. Hani her bir hisse aldım hemen rally yapmasını bekleyeyim. Siz böyle düşünüyorsanız dediğim gibi borsa sizin için bir yanlış yatırım aracıdır. Kumar oynuyorsunuz arkadaşlar. Bence at yarışı ya da iddia oynaması sizin için çok daha hayırlı olur. Hani hemen sonucu bilirsiniz. Bir maç yazarsınız 90 dakika sonra ya para kazandınız ya kaybettiniz. Hani burası öyle bir yer değil. Hani hep diyoruz arkadaşlar yatırımcı olmaya çalışın. Hani lütfen yatırımcılık önemli. O bir önceki videomda da 22 günde %500 kazandırdığım videoda arkadaşlar çok demişsiniz. Dediğimiz gibi onlar riskli hisseler arkadaşlar. Ben o videoyu iş işten geçtikten sonra söyledim. Ben hiçbir zaman ne yayınlarımda ne videolarımda gördüğünüz gibi hiç o pazarlara inmiyorum. Elimden geldiğince kelek hisseleri söylemiyorum. Çünkü onlar büyük riskler taşıyor arkadaşlar. Yani kripto paralar nasıl riskler taşıyorsa onlar da riskler taşıyor. Çünkü bugün sizi zengin de edebilir yarın ama sizin elinizdeki bütün parayı alabilirdi. Hani bunu siz kafanızda belki idrak edemiyorsunuz ama en güzeli yatırımcılıktır arkadaşlar. Hani iyi firma, iyi firmanın iyi işleri olur. Firma iş yapıyorsa, esas faaliyetlerinden para kazanabiliyorsa, satışlarını arttırabiliyorsa arkadaşlar, sizler burada yatırımcılık yapıyorsunuz demektir. Ama sizler ana faaliyet konusundan para kazanamayan, öz kaynakları eksiye düşmüş, devamlı yıllarca zarar etmiş, öz kaynakları tüketmiş hisselerde arkadaşlar alırsınız, siz burada kumar oynuyorsunuz demektir. Kumarda ya çok kazanırsınız ya elinizdeki her şeyini kaybedersiniz. Kısacası böyle de güzel kardeşlerim. Eğer bu video yorumlara ithafen size bir aydınlatıcı olmuş olabilir. Beni bu dakikaya kadar sabırla dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.